Aborjinler, Avustralya'nın ilk yerli halkı olup adada yerleşik olan en eski insan topluluğudur. Yaklaşık altmış beş bin yıl öncesine dayanan bir tarihe sahip, dünyanın en eski sürekli yaşayan kültürlerinden biridir. Aborjinler, iki yüz elliden fazla farklı dil konuşurlar. Her dil kendine özgü bir yapıya ve zengin bir kelime dağarcığına sahiptir. Sanatları, müzikleri ve danslarıyla kendilerini ifade ederler. Aborjinler, Avustralya'nın yerli halkı olarak uzun yıllar boyunca topraklarını kaybetmiş ve kültürel soykırıma uğramıştır. Eğitim ve sağlık alanında eşitlik mücadelesi veriyorlar. Aborjinler doğayla bağlantılı olarak büyü ve şifacılık pratiklerine de sahiptirler. Bitkiler, taşlar ve diğer doğal elementler tedavi ve spiritüel ritüellerde önemli bir yer tutar. Aborjin kültürü derin bir tarih ve eşsiz bir yaşam anlayışına sahiptir. Bu yüzden her biri ayrı bir keşif konusudur.